Herkese merhaba. Hitler ve Napolyon'un yüz yirmi dokuz yıl arayla doğduğunu biliyor muydunuz? Ya da yüz yirmi dokuz yıl arayla iktidara geldiğini, yüz yirmi dokuz yıl arayla Rusya'ya savaş açtığını ve aynı şekilde yüz yirmi dokuz yıl arayla yenilgiye uğradıklarını? Şaşırdınız mı? O zaman milyarda bir yaşanabilecek tesadüfleri görmeye hazır olun. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece en yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Hadi başlayalım. Şüpheli plaka. Bildiğimiz gibi Birinci Dünya Savaşı Avusturya Arşidükü Franz Ferdinand'ın suikastinin ardından başladı. Ferdinand, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört tarihinde Saraybosna'da eşiyle bir araba gezisi sırasında vurularak öldürüldü. Ve bu suikastin ardından dünyada birçok olay yaşanmaya başladı ve hatta dünya tam anlamıyla büyük bir kaosun eşiğine geldi. Suikaste geri dönecek olursak Ferdinand'ın vurulduğu arabanın plakası A yüz on bir yüz on sekizdi. Pekala, yalnızca sayılara odaklandığımızda on bir on bir on sekizlik bir sıralama görüyoruz. Yani on bir on bir bin dokuz yüz on sekiz. Tesadüfe bakın ki Birinci Dünya Savaşı da bu tarihte, yani on bir Kasım bin dokuz yüz on sekiz yılında sona erdi. Bu da şu anlama geliyor. Savaşın başlamasına sebep olan suikaste bulunan arabanın plakasıyla savaşın sona erdiği tarih aynı sayılardan oluşuyor. Tabii bunun bir şey ifade ettiğini düşünmesek de son derece ilginç bir tesadüfle karşı karşıya olduğumuz kesin. Bir diğer garip şey, iki bin dört yılına kadar bunu kimse fark etmemişti bile. Bir yazar olan Mike Dash, arabanın sergilendiği Viyana Müzesi'nde gezinirken plakayı fark etti ve aradaki bağlantıyı kurarak bu tesadüfü insanlarla paylaştı. Eh, müze görevlilerinin bunu daha önce keşfetmemesi garip. Uzaylı heykelcikleri. Arkeologlar Meksika'da yaklaşık milattan sonra üç yüz yılına ait bazı ilginç nesneler keşfettiler. Heykelcikler olarak adlandırabileceğimiz bu nesneler Kolombiya öncesi döneme aitti ve garip bir şekilde daha önce Asya'da bulunan diğer heykelciklere çok benziyorlardı. Meksika'da bulunan bu tarihi eserler boruyu andıran başlıklara sahip insanımsı tasvirlere sahipti. Öyle ki bu başlıklar ilk başta bir şapka gibi görünüyor ancak kimse bunların tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Garip olan şu ki Çin'de bulunan bu heykelcikler de aynı boru görünümlü başlıklara sahip. Peki bu tesadüfün anlamı ne? Öncelikle iki farklı kültürde bu tasarımı aynı kaynaktan esinlenerek yapmış olabilir. Ancak Çin'de bulunan bu heykelcikler tam üç bin yıl öncesine ait. Yani Meksika Veracruz'da bulunan heykelciklerden tam olarak bin yıl önce yapılmışlar. Ve Antik Çin ve Meksika uygarlıkları hiçbir şekilde karşı karşıya gelmediler. Pekala, sanırım burada yapılabilecek en mantıklı açıklama şey, uzaylılar.
Bir diğer yandan heykelcikler ne kadar insanımsı bir görüntüye sahip olsalar da tam olarak bir insana benzemiyorlar. Yine de aşağı yukarı aynı özelliklere sahipler. Eminiz çoğu insan bu eserlerin uzaylılardan esinlenerek yapıldığına ve uzaylıların bu iki medeniyeti farklı zamanlarda ziyaret ettiğine inanmak istiyordur. Ancak biraz daha mantıklı bir açıklamaya göre bu şekiller her iki medeniyette de ruhani bir durumu sembolize ediyor olabilir. Kozmik tesadüf. Daha önce gökyüzüne bakıp hayır evrende yalnız olamayız dediğiniz oldu mu? Evet, uzay gerçekten de çok ilginç bir yer. E tabi ay da öyle. Aslında ay ile ilgili o kadar garip tesadüfler var ki çoğu insan bunların bir amaca hizmet ettiğini düşünüyor. İlk tesadüf ayın, güneşin ve dünyanın boyutları ve pozisyonları ile ilgili. Hepimiz daha önce bir ay ya da güneş tutulması görmüşüzdür, değil mi? Peki bu tutulmalarda ayın güneşi tam olarak nasıl kapattığını hiç düşündünüz mü? Yani sonuçta ay güneşten daha küçük, değil mi? Tabii ki öyle. Ay güneşten tam olarak dört yüz kat daha küçük. Ve tesadüfe bakın ki ay dünyaya dört yüz kat daha yakın. Bu kesin rakamlardan bahsedildiğinde insanlar bunun kendi kendine oluşmuş bir tesadüf olamayacağını düşünüyorlar. Öyle ki tutulmaların işe yaramasının tek sebebi dört yüz sayısı. Yani eğer ayın dünyaya olan mesafesi bir kat daha az olsaydı tutulma diye bir şey mümkün olmayacaktı. Hitler ve Napolyon. Adolf Hitler ve Napolyon Bonaparte'ın ilginç şekilde ortak noktaları bulunuyor. Pekala, her iki tarihi kişilik de birçok savaşa girip dünyayı yönetme amacı güden kişilerdi. Ancak bunun ötesinde daha farklı benzerliklere de sahipler. İnternet dedektifleri yüz yirmi dokuz sayısıyla ilgili bir keşifte bulunduklarını iddia ettiler. Napolyon bin yedi yüz altmış yılında, Adolf Hitler ise bin sekiz yüz seksen dokuz yılında doğmuştu. Yani bu iki yıl arasında tam yüz yirmi dokuz yıl var. Napolyon'un güç kazandığı yıl bin sekiz yüz dört, Adolf Hitler'in güç kazandığı yılsa bin dokuz yüz otuz üçtü. Bu iki yıl arasındaki fark da tam olarak yüz yirmi dokuz yıl. Ancak benzerlikler bunlarla kalmıyor. Napolyon Viyana'yı bin sekiz yüz on iki yılında, Hitler ise bin dokuz yüz kırk yedi yılında işgal etti. Ve evet, fark yine yüz yirmi dokuz yıl. Napolyon savaşı kaybettiğinde yıl bin sekiz yüz on altı, Hitler yenik düştüğünde ise bin dokuz yüz kırk beşti. Aradaki yıl farkı yüz yirmi dokuz yıl. Tabii ki bu durum bir şey ifade etmiyor. Yani tesadüften ibaret. Ancak bu olaya daha ruhani bir şekilde yaklaşan insanlar da bulunuyor. Bu insanlara göre bizim anlayamayacağımız bir şekilde bazı olaylar bir döngü içinde ya da benzerliğe sahip olabiliyor. Napolyon da Hitler de kırk dört yaşında güç sahibi oldular. İki kişilik de altı yıl sonra Rusya'ya saldırdı ve başarısız oldu. Ve Hitler de Napolyon da savaşı elli yaşlarındayken kaybettiler. Gerçekten ilginç.
Uzaylı kafatasları. Milattan sonra beşinci yüzyıllarda Orta Avrupa'da kafatası deformasyonuyla doğan birçok insan vardı ve bu deformasyonu saklamak için baş etrafına bir örtü bağlamak gibi yöntemler kullanılıyordu. Bu nedenle deforme kafatası bulan bazı arkeologlar ilk zamanlarda uzaylı kafataslarıyla karşı karşıya olduklarını düşündüler. Örneğin bin dokuz yüz altmış bir yılında Macaristan'daki bir mezarlıkta yapılan kazılarda birçok garip kafatası bulundu. O zamanlarda uzaylılara ait olduğu düşünülen bu kafatası kalıntıları aslında sebebi bilinmeyen bir şekilde kafatası deformasyonuyla doğan insanlara aitti. Bir de Meksika'ya bakalım. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Onavas adlı bir Meksika kasabasında yerliler tarafından tesadüfen keşfedilen mezarlık tıpkı Macaristan'dakine benziyordu. Burada yirmi beş insan kalıntısı keşfedildi ve bunların on üçü deforme olmuş kafataslarından oluşuyordu. Normal olarak bölgedeki insanlar bu kafataslarının uzaylılara ait olduğunu düşündüler. Öyle ki bu kalıntılar arasında garip dişlere sahip kafatasları da bulunuyordu. Ancak bu kafatasları deforme halde bulunan tek insan kalıntıları değildi. Live Science bilim insanlarından biri olan Karin Nipper'a göre kafatası deformasyonları taş devri olarak bilinen Paleolitik çağa kadar uzanan bir tarihe sahip. Yani bu deformasyon milattan önce ikinci yüzyıldan Romalıların son zamanlarına kadar süre gelmiş bir durum. Ancak asıl soru bunun sebebi ne ve neden bu kadar uzun sürdü? Ya da nasıl oldu da dünyanın farklı yerlerindeki insanlar bu deformasyonu saklamak için benzer yöntemler geliştirdi? Tabii ki kimse bu soruların cevabını bilmiyor. Belki de tarihteki bazı diğer örnekler gibi bu görünüşte bir zamanlar popüler olmuştur. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. İki Fırtına. on üçüncü yüzyılda yaşamış olan Moğol İmparatoru Kubilay Han, ordusuyla tüm dünyaya korku salmıştır. Öyle ki o yıllarda Kubilay'ın ordusu karşısına çıkan tüm düşmanları yendi. Kubilay Han ve ordusu Çin'in ve yakınlardaki bölgelerin büyük bir bölümünü işgal etti. Sonuç olarak Kubilay'ın gelmiş geçmiş en güçlü ordulardan birini kurduğunu söyleyebiliriz. Peki Kubilay Han neden hiçbir zaman Japonya üzerinde kontrol sağlayamadı? Şöyle ki Moğol İmparatorunun Japonya'ya düzenlediği her saldırı inanması zor olan bazı tesadüfler yüzünden başarısızlıklarla sonuçlandı. Eğer Kubilay Han Japonya'yı işgal etseydi tarih günümüzdekinden çok daha farklı olurdu. Ancak gerçek şu ki bin iki yüz yetmiş dört yılında Moğol gemileri Japonya'ya ulaşmak üzereyken kamikaze fırtınaları olarak adlandırılan bir doğa olayı sebebiyle başarısız oldu. Gemiler bu kontrol edilemez fırtınalar sebebiyle geri dönmek zorunda kalmıştı. Yine de yedi yıl sonra Kubilay yeni bir girişimde bulundu. Ancak aynı şey tekrar gerçekleşti. Ordular tekrardan fırtına sebebiyle geri dönmek zorunda kaldılar. Ve aslında bu yedi yıllık arada tek bir fırtına bile gerçekleşmemişti. Bu yüzden de fırtınaların Japonya'yı koruduğu düşünüldü. Kubilay Han ise ikinci başarısızlıktan sonra Japonya'dan vazgeçti.
Piramit ve pi sayısı. John Taylor, Keops piramidinin yapımında pi sayısının kullanıldığını ortaya atan ilk kişiydi. Taylor'ın söylediğine göre piramidin çevresi yüksekliğine bölündüğünde pi sayısı olarak ifade edilebilecek ortalama bir sayıyla karşılaşılıyor. Sonrasında Taylor bu bilgiye dayanarak piramidin aslında dünyayı sembolize ettiği kanısına vardı. Piramidin çevresi Ekvador'u temsil ediyor olabilirdi. bin sekiz yüz elli dokuz yılında John Taylor'ın bu fikirlerini anlattığı bir kitap yayınlandı. Sonraki yıllarda ise çok daha fazla bilim insanı pi sayısı üzerine çalışmalar yaptı. Günümüzde ise biliyoruz ki Keops piramidinin çevresini uzunluğuna bölersek yüzde sıfır nokta sıfır dört doğrulukla pi sayısına ulaşıyoruz. Bu teoriler doğruysa benzerlik gerçekten de inanılmaz. Sonuçta Mısırlıların matematik konusunda çok iyi olduğunu biliyoruz, öyle değil mi? Bir diğer yandan eğer bu piramidi yapanlar gerçekten pi sayısının bir temsilini kullandılarsa bir şekilde dünyanın da ölçüsünü yapmış olmalılar. Tabii bu kulağa pek de mümkün gelmiyor. Yine de belki matematik ve uzay konusunda düşündüğümüzden çok şey biliyor olabilirler. Son olarak aklımızda tek bir soru kalıyor. Mısırlılar gerçekten bu piramidin yapımında pi sayısını kullandılar mı yoksa bu yalnızca bir tesadüf mü? Stonehenge'in kuzeni. İngiltere'nin yakınlarında tam dört bin yıl öncesine ait bir yapı bulunuyor ve uzmanlara göre bu yapının doğrudan Stonehenge'le bir ilişkisi olabilir. Bu yapı küçük bir Alman köyünde keşfedildi ve araştırmacılar bölgeyi Stonehenge'in kuzeni olarak adlandırıyorlar. Arkeoloji dergilerine göre ise bu bölge Pomwelt yakınlarındaki bir patates tarlasının hemen yanında bulunuyor. Buradaki kazılarsa yaklaşık on beş yıldır devam ediyor. Arkeologlar bu yapının Stonehenge'i yapan insanlar tarafından inşa edildiğine inanıyorlar. Ya da belki de o zamanlarda Stonehenge'i ziyaret eden bir grup insan buna benzer bir yapıyı kendi bölgelerine inşa etmek istemiştir. Yine de bu iki yapı tam üç yüz yıl arayla inşa edilmiş. Hatta iki yerde de benzer ritüeller yapılmış olabilir. Ancak araştırmacıların hala bu ritüellerle ilgili hiçbir fikri yok. Yani hem Stonehenge hem de Almanya'daki kuzeni büyük bir gizem olmaya devam ediyor. Bir diğer yandan bu iki yapının da Bronz Çağı'nın başlarında yapıldığını unutmayalım. Bilmeyenler için insanların Bronz Çağı'nda metali işlemeye, toplu yapılar ve hatta tekerlek yapmaya başladığını belirtelim. Ancak bilim insanlarının hala sebebini tam olarak bilmediği bir şey var. Bu çağlarda yaşayan insanların dairesel yapılara adeta bir takıntısı vardı ve tahminlere göre bu dairesel şekillerin güneş ve güneşin hareketleriyle bir bağlantısı olabilir. Yine de kimse gerçeğin ne olduğunu bilmiyor. Gizemli cüce evleri. Rusya'da yaklaşık iki bin yıl öncesine ait antik dolmenler keşfedildi ve yerliler tarafından bu taştan yapılmış yerlere cüce evleri anlamına gelen İspun adı verildi. Bölge Karadeniz ve Elbrus Dağı arasında bir yerde bulunuyor.
Bu arada dolmen demişken bu yerlerin taş bloklarıyla inşa edilmiş yapılar olduğunu belirtmeyi de unutmayalım. Dolmenler genellikle bir odaya, tek kaya parçasından oluşan bir çatıya ve bir de küçük giriş bölmesine sahiplerdir. Öyle ki bu yapılar dünyanın her yerinde aynı görünüme sahiptir. İşte bir tesadüf. Bilim insanları Rusya'nın çorak topraklarında üç binden fazla dolmen keşfetti. Ayrıca bu dolmenlerin bazılarında insan kalıntıları da bulundu. Ancak araştırmacılar Avrupa'nın farklı bölgelerinde, Kore'de ve Asya'nın birçok bölgesinde de dolmenler keşfetti. Tesadüf içeren kısım şu ki, bu dolmenler dünyanın her yerinde aynı zamanda, aynı şekilde ve aynı amaçla inşa edildiler. Ancak tabii amacın ne olduğunu hala bilmiyoruz.